6 Ekim 1923 İstanbul'da sokaklar yine bir mahşer yeri gibi.
Evet ama çok farklı bir kalabalık bu sefer.
Aynen 5 yıl öncesine göre bambaşka. Hani 1918 sonbaharında işgal kuvvetleri gelmişti ya Dolmabahçe'ye.
O günkü hüzünlü kalabalığın yerini bu kez sevinç gözyaşları almıştı.
Bayraklar farklı, yüzler gülüyor. Türk askerinin Gülhane'den Taksim'e o yürüyüşü. İşte o gün 5 yıllık bir karabasan bitmişti.
Ve biz de bugün tam olarak o 5 yıla odaklanacağız, değil mi? O genelde pek konuşulmayan işgal yıllarına.
Evet, sizin için hazırladığımız kaynaklarla tarihin belki biraz göz ardı ettiği bir döneme bakacağız. İstanbul'un İtilaf Devletleri işgali 1918-1923 arası.
Elimizdeki kaynaklar da oldukça zengin aslında. Mondros'tan başlıyor, ta 6 Ekim 1923 sabahına kadar gidiyor. Tanıklıklar var, resmi yazışmalar, gazeteler.
Yani dönemin atmosferini bize taşıyan pek çok detay var.
Kesinlikle. Amacımız da bu zaten. Bu 5 sıkıntılı yıl İstanbul'u, insanları nasıl etkiledi, hangi izleri bıraktı, belki unutulan neler var. Bunları anlamaya çalışacağız sizinle birlikte.
Harika. O zaman en başından başlayalım. Mondros Ateşkesi, 31 Ekim 1918.
Evet, her şey orada başlıyor aslında.
İlk başta bir umut var sanki, değil mi? Savaş bitti, barış geliyor havası.
Tabii bir rahatlama var. Anlaşmayı imzalayan Bahriye Nazırı Rauf Bey de hani Limni'de İngiliz Amiral Calthorpe'dan söz aldığını düşünüyormuş, İstanbul işgal edilmeyecek diye.
Ama pek öyle olmuyor galiba.
Maalesef. Rauf Bey'in o iyimserliği kısa sürüyor. Mütarekenin maddeleri zaten boğazların ve bazı stratejik noktaların, istihkamların kontrolünü İtilaf devletlerine veriyordu.
Ve çok geçmeden de geldiler sanırım.
Hem de nasıl? 13 Kasım 1918. Tam 55 parçalık bir donanma. Çanakkale'den bu kez tek kurşun atmadan törenle geçiyorlar.
İnanılmaz, savaşarak geçemedikleri yerden.
Aynen öyle. Kaynaklara göre fikir İngilizlerden çıkmış ama Fransızlar daha hızlı davranmış, İlk asker çıkaran onlar olmuş.
Daha ilk günden bir rekabet yani.
Kesinlikle. Galipler arasındaki o eski çekişme İstanbul sokaklarına taşınıyor hemen. Üç yüksek komiser var artık şehrin kaderini belirleyen. İngiliz, Fransız, İtalyan.
Peki mütareke metni ne diyordu? Sadece istihkamlar mı işgal edilecekti?
Teknik olarak evet, sadece istihkamların kontrolü deniyordu. Ama askerler Tophane'den karaya çıkıp doğru Galata'ya, oradan Pera'ya yani bugünkü Beyoğlu'na yayıldılar.
Direkt fiili işgal yani.
Evet, eski elçilik binalarını merkez yapıp şehre yerleştiler. Fiili işgal başlamış oldu.
Peki İstanbul, saray, halk nasıl karşıladı bu durumu?
Tam bir şok ve belirsizlik hali. Ne olduğunu kimse tam anlayamıyor başta. Kafa karışıklığı hakim.
Ama o karmaşada durumu net gören biri var.
Evet, Mustafa Kemal Paşa.
Tam da o gün 13 Kasım'da donanmanın geldiği gün Adana'dan İstanbul'a dönüyor.
Aynen.
Haydarpaşa'da trenden inip karşıya geçerken Boğaz'daki o manzarayı görüyor, işgal gemilerini.
Ve o meşhur sözü söylüyor.
Evet, Yaveri Cevat Abbas'a dönüp geldikleri gibi giderler diyor. İnanılmaz bir öngörü.
Sadece bir temenni miydi bu yoksa bir planın ilk işareti mi?
Bence plandan da öte bir kararlılık ifadesi. Çünkü kaynaklar gösteriyor ki Paşa zaten Adana'dayken direniş yanlısı bir tavır içindeydi.
Nasıl yani?
Mesela İngilizler İskenderun'a çıkmak isteyince ateş açın emri vermiş. İstanbul hükümetini uyarmış defalarca. Mütareke şartlarını aşıyorlar, boyun eğmeyin diye.
Hatta silahları Anadolu'ya göndermeye başladığı söyleniyor.
Evet, elindeki silah ve cephaneyi Anadolu'ya sevk etmeye çalışmış. Zaten bu yüzden görevden alınıp İstanbul'a çağrılıyor. Yani İstanbul'a geldiğinde gördüğü o manzara, onun Anadolu'da direniş fikrini daha da pekiştirmiş olmalı.
Anlıyorum. Peki işgal kuvvetleri şehre yerleştikçe sosyal yapı nasıl değişti, tepkiler nasıldı?
İşte orada işler biraz karışıyor. Özellikle şehirdeki Rum nüfus arasında büyük bir sevinç var.
Öyle mi?
Evet, evlere Yunan bayrakları asılıyor, askerler kurtarıcı gibi karşılanıyor. Hatta Fransız komutan General Franchet d'Esperey, Şubat 1919'da şehre girerken Rum ve Ermeni okullarının izcileri törenle karşılıyor.
Bu durum Türkler arasında nasıl bir etki yaratmıştır kim bilir?
Büyük bir kırgınlık ve öfke tabii ki. D'Esperey'in gelişi zaten başlı başına olay.
Neden? Ne olmuştu?
Kaynaklara göre ilk töreni beğenmemiş. Biraz da kibirli bir general olduğu söyleniyor. Daha görkemli, adeta bir zafer alayı gibi ikinci bir tören istemiş.
İstiklal Caddesi'nden atla geçtiği tören o mu?
Evet, Pera Caddesi'nden at üzerinden geçiyor. Hatta sonradan bir efsane de çıkıyor. Güya beyaz ata binmiş Fatih gibi.
Ama doğru değil bu sanırım.
Yok, fotoğraflar ve filmler var. Atı koyu renkli, doğru bir at. Ama bu beyaz at söylentisi bile o dönemki psikolojik havayı, yani bir üstünlük kurma çabasını ve ona karşı oluşan tepkiyi gösteriyor.
İşte tam bu noktada çok sert bir tepki geliyor.
Aynen, Süleyman Nazif.
Hadisat gazetesinde Kara Bir Gün diye bir yazı. Çok cesurca değil mi o koşullarda?
İnanılmaz cesurca. Türk'ün ve İslam'ın kalbinde sonsuza dek kanayacak bir yara açılmıştır, diyor o gösterişli tören ve bazı azınlıkların taşkınlıkları için. Belli ki milli onuru çok rencide olmuş.
Peki sonuçları ne oldu bu yazının?
Sansür memuru Aziz Hüdayi Bey tutuklandı, yazının yayınlanmasına göz yumduğu için.
Süleyman Nazif peki?
O bir süre saklandı ama sonunda yakalandı. Önce Bekir Ağa bölüğüne, sonra da Ver Elini Malta sürgünü. Yüzlerce aydın, yazar, asker gibi.
Bu olay baskının boyutunu da gösteriyor aslında.
Kesinlikle. En ufak eleştiriye tahammül yok. İşgal sadece sembolik değil tabii, çok somut, can yakıcı boyutları da var.
El koymalar mesela?
Evet, kamu binaları, kışlalar, okullar, Harbiye Nezareti, yani bugünkü üniversite binası, Sirkeci'deki Sansaryan Han, hepsi karargah oldu.
Özel mülklere de el konulmuş ama.
Hem de nasıl? Enver Paşa'nın eşi Naciye Sultan iki kere ev değiştirmek zorunda kalmış. Cemil Topuzlu Paşa'nın kayınpederinin yalısına yerleşen Fransız amiralin hikayesi var ki tam bir küstahlık örneği.
Neydi o hikaye?
Amiral, eşyaları almak isteyen paşaya bir çöpünü vermem. 8 karyola var, bana 16 tane daha getirin diyebilmiş. Düşünebiliyor musunuz?
İnanılır gibi değil. Beyoğlu tamamen onların kontrolüne geçmiş yani.
Aynen, Beyoğlu, Pera artık elin oğlunun bölgesi olmuş durumda. Nadir kurtulan yerlerden biri Galatasaray Lisesi, Mektebi Sultani, Fransız bağlantısı sayesinde.
Yönetim nasıl işliyordu peki? Osmanlı hükümeti ne yapıyordu?
Yönetim diye bir şey kalmamış ki neredeyse. İngiliz, Fransız, İtalyan yüksek komiserlikleri var. Sonradan Amerikalılar, Yunanlılar da katılıyor gözlemci olarak.
Aralarında bir koordinasyon var mıydı?
Pek yok. Hatta kaynaklar rekabet ettiklerini söylüyor. Kendi kararlarını alıp Osmanlı hükümetine bildiriyorlar sadece. Hükümet tamamen bir kukla durumunda.
Bu durum Türk aydınları arasında iki İstanbul diye bir kavrama yol açmış.
Evet, Ahmet Emin Yalman, Falih Rıfkı Atay gibi isimler kullanıyor bu ifadeyi. Bir yanda işgalcilerle iç içe yaşayan, onlarla işbirliği yapan, eğlenenlerin olduğu Levanten İstanbul, merkezi Beyoğlu.
Diğer yanda da
Diğer yanda da Suriçi, Üsküdar gibi bölgelerde yaşayan, işgale tepkili, milli ruhu taşıyan Türk İstanbul.
bu sadece coğrafi bir ayrım mıydı yoksa daha derin bir anlamı var mıydı?
Çok daha derin. Psikolojik ve sosyal bir bölünme bu. Farklı sadakatler, farklı gelecek hayalleri demek. Hatta gündelik hayatta bile insanlar kimin hangi tarafta olduğunu sezinmeye çalışıyormuş. Kahvede, vapurda.
Bu ayrım aynı zamanda bir bilinçlendirme aracı olarak da kullanılmış sanırım.
Kesinlikle kamuoyunu işgale karşı uyandırmak, milli birliği sağlamak ve ilerideki barış görüşmelerinde eli güçlendirmek için de kullanılmış bir kavram bu.
İşgalin gündelik hayata etkileri de ağırlaşıyor tabii. Basın üzerindeki baskı mesela.
Korkunç bir baskı. Gazeteler bazen bembeyaz çıkıyor sansürden. Dediğiniz gibi üç ayrı sansür var: Osmanlı, İngiliz, Fransız.
Gazeteler kapatılıyor, yazarlar tutuklanıyor.
Evet, en ufak muhalif seste hemen kapatma, tutuklama. Bu ortamda ilginç bir direniş şekli doğuyor. Mürebbiye filmi.
Aa, evet, yasaklanan film.
Aynen, Ahmet Fehim Efendi uyarlaması. Fransızları küçük düşürüyor diye yasaklanıyor ama gizli gizli evlerde izleniyor. Sessiz bir kültürel direniş oluyor adeta.
Sadece basın değil, dini semboller bile kontrol altında, mahyalar mesela.
Evet, Ramazan'da minarelere asılan mahyalar, ya vatan ya ölüm, feda olsun canımız gibi yazılar halkı coşturunca itilaf makamları onu da yasaklıyor.
Bu durumda Anadolu basını daha önemli hale gelmiş olmalı.
Kesinlikle.
Anadolu'daki milli mücadele yanlısı gazeteler alternatif bir ses oluyor. İstanbul basını ise mecburen siyasetten uzaklaşıp sosyal konulara, magazine yöneliyor.
Direniş potansiyeli olanlar içinse adres belliydi. Bekirağa Bölüğü ve Malta.
Aynen öyle. Yüzlerce vatansever sürgüne gönderildi. Peki sokaktaki sıradan insan, onun hayatı nasıldı?
Güvenlik sorunu büyüktü herhalde.
Çok büyüktü. Askerlerin keyfiliği, laf atmalar, tacizler, hatta bazen sarhoş ateş açmalar kaynaklarda çok sayıda olay kayıtlı. Osmanlı hukuku işlemiyor.
Kendi mahkemeleri, kendi polisleri mi vardı?
Evet, Osmanlı polisi bir işgal askerine dokunamıyor. Hatta itilaf subayları Osmanlı hapishanelerinden adamlarını çıkarabiliyor. Şehre giriş çıkışlar bile pasaportla.
Bir de üstüne mülteci sorunu ekleniyor, değil mi?
Hem de nasıl? Bir yandan eski Rum ve Ermenilerin geri dönüşü teşvik ediliyor. Bu mülk davalarına yol açıyor. Ama asıl büyük dram Beyaz Ruslar.
Bolşevik devriminden kaçanlar ne kadar gelmişti?
Yaklaşık 200 bin kişi Kırım'dan gemilerle akın ediyorlar ve ilginçtir, bunların kabulü İtilaf Devletleri'nin kararı, Osmanlı hükümetinin değil.
Bu kadar insan nereye sığdı? Şehir kaynakları ne durumdaydı?
İşte sorun da orada. Kaynaklar zaten kıt. Yiyecek sıkıntısı, barınma sorunu, binlerce mülteci haftalarca, aylarca camilerde, medreselerde yatıp kalkıyor.
Korkunç bir insani durum. Osmanlı hükümeti ne yapıyor bu arada?
Olabildiğince teslimiyetçi. Temel politika, İtilaf devletlerini kızdırmamak. Aman başımıza daha kötü bir şey gelmesin. Halk için hayat gerçekten çok zor.
Bu çaresizlik ve ekonomik sıkıntı sosyal yapıyı da etkilemiştir sanırım.
Maalesef. Bir yanda enflasyon, hayat pahalılığı, diğer yanda dövizle maaş alan işgal askerleri. Onların alım gücü yüksek.
Bu da belirli sektörleri canlandırmıştır.
Özellikle Beyoğlu Galata civarında bar, pavyon, kabare patlaması yaşanıyor. Tabii bu da başka sorunları getiriyor.
Kavgalar, taşkınlıklar.
Aynen. Sarhoş asker kavgaları, günlük olaylar. Pera Palas'taki İngiliz-Amerikan denizci kavgası meşhurdur. Osmanlı polisi müdahale edememiş.
Daha acı sonuçları da olmuştur mutlaka.
Evet. Geçim sıkıntısı yüzünden fuhuş artıyor, zührevi hastalıklar yayılıyor, Şişli Etfal Hastanesi'nde özel pavyon açılıyor bu yüzden. Beyoğlu'nun arka sokaklarında uyuşturucu ticareti başlıyor. Hatta işgalin sonuna doğru kısa süreli alkol yasağı bile geliyor.
Azınlıklar ne yapıyordu bu dönemde? Rum cemiyetleri mesela.
Oldukça aktifler. İtilaf askerleri için yardım baloları, Yunan ordusu için bağış toplama, gönüllü hemşirelik gibi faaliyetler düzenliyorlar.
Bir de işgal ordularında sömürge askerleri vardı, değil mi?
Evet, bu önemli bir detay. İngiliz ve Fransız ordularında Hindistan'dan, Hindiçin'den, Afrika'dan çok sayıda asker var. Faslılar, Senegalliler.
Bunların durumu nasıldı? Özellikle Müslüman olanların.
İşte o komutanları endişelendiriyor. Özellikle Hintli Müslüman askerlerin halifeliğin merkezinde Türk davasına sempati duyabileceği korkusu var.
Bu yüzden çok sıkı gözetim altındalar. Halk arasındaysa özellikle Afrikalı askerlere karşı bazen olumsuz tepkileri olduğu da kayıtlara geçmiş.
Peki bu karanlık tablo nasıl değişti? Umut nasıl doğdu? İzmir'in işgali bir dönüm noktasıydı sanırım.
Kesinlikle. 15 Mayıs 1919. İzmir'in Yunanlılar tarafından işgali İstanbul'da büyük bir şok ve öfke yarattı.
Sultanahmet mitingleri o zaman mı başladı?
Evet, o güne kadar daha bireysel olan tepki kitleselleşti. Yüz binlerce insan toplandı Sultanahmet'te. Halide Edip Adıvar'ın o konuşması.
Artık yalvarılmazlar, istiklalsiz kalamazlar.
Aynen. Milli bilincin sembolü oldu o sözler. Tam da Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkıp Anadolu'da direnişi örgütlemeye başladığı günlerdi. İstanbul'daki bu uyanış Anadolu'ya büyük moral verdi.
Bir diğer kritik eşik İstanbul'un resmi işgaliydi. 16 Mart 1920.
Evet, o tarih işgalin niteliğini değiştirdi. Sebebi de Mebusan Meclisi'nin Misak-ı Milli'yi ilan etmesiydi.
Türkiye'nin bağımsızlık şartları ve sınırları.
Aynen. Bu itilaf devletlerini çok kızdırdı. Ve zaten fiilen kontrol ettikleri şehri bu kez resmen işgal ettiler. Şehzadebaşı karakolu basıldı, askerlerimiz şehit oldu.
Amaç neydi bu resmi işgalle?
Misak-ı Milli'yi yok saymak ve en önemlisi İstanbul üzerinden Anadolu'ya giden yardımı kesmek. Silah, cephane, insan kaynağı. Meclis basıldı, vekiller Malta'ya sürüldü.
E peki başarabildiler mi yardımı kesmeyi? Gizli örgütler ne oldu?
Büyük darbe vurdu tabii. Karakol, Mimmim, Felah gibi gruplar çok önemli işler yapmıştı Mart 1920'ye kadar. İstihbarat, silah kaçırma, subayları Anadolu'ya geçirme.
Ama deşifre oldular.
Çoğu deşifre oldu, liderleri yakalandı veya kaçmak zorunda kaldı. Ama yine de gizli faaliyetler, Anadolu'yla temas bir şekilde sürdü. Özellikle Anadolu'daki zaferler, İnönü Savaşları, hele Sakarya.
Sakarya Ağustos-Eylül 1921 çok önemliydi tabii.
Kesinlikle o zafer İstanbul'daki umutları yeniden canlandırdı. Sansüre rağmen gazeteler cesurlaştı, halkın morali yükseldi.
Bu arada İtilaf devletlerinin kendi içinde de sorunlar vardı galiba.
Hem de nasıl. İngiltere ile Fransa arasındaki güvensizlik iyice arttı. Fransa'nın Ankara hükümetiyle gizlice anlaşıp Ekim 1921'de Ankara Antlaşması'nı imzalaması ve Kilikya'dan çekilmesi Londra'yı çok kızdırdı.
Yani araları bozuktu.
Öyle ki 1922'de İngilizler bir Türk saldırısı olursa Fransızlar İstanbul'u savunur mu ondan bile emin değiller. Bu anlaşmazlıklar da aslında Türk tarafının işine yaradı diplomatik olarak.
Peki Yunanistan ne durumdaydı? İstanbul'u almak gibi bir hedefleri var mıydı?
Başlangıçta somut bir plan yoktu belki ama Megali Idea hep vardı arka planda. Hani Bizans'ı yeniden canlandırma hayali.
Önce Batı Anadolu, sonra İstanbul.
Umutları oydu. Önce İzmir ve çevresi, sonra İstanbul uluslararası bir şehir olsun, zamanla bize katılır diye düşünüyorlardı. Hatta Mart 1922'de İstanbul'a asker çıkarmayı planlamışlar ama İngilizler veto etmiş.
Ve sonra her şeyi değiştiren Büyük Taarruz. Ağustos 1922.
Aynen öyle. Büyük taarruz ve zafer tüm dengeleri değiştirdi. Türk ordusu İzmir'e girdi, Boğazlara dayandı, İtilaf devletleri ateşkes istemek zorunda kaldı.
Mudanya Mütarekesi, Ekim 1922.
Evet, savaş durumu bitti ve en önemlisi, İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya'nın TBMM hükümetine devri kararlaştırıldı. İşte bu, kurtuluşun ilk resmi adımıydı.
Hemen ardından Refet Paşa geldi İstanbul'a, değil mi?
19 Ekim 1922 TBMM temsilcisi olarak gelişi müthiş bir coşku yarattı. Gülnihal vapuruyla gelişi on binlerce İstanbullu. 5 yıllık bekleyişin sonu gibiydi.
Ama Mudanya bir ateşkesti. Kalıcı barış Lozan'da aranacaktı. O süreç de sancılı geçti.
Çok sancılı. Kasım 1922'de başladı ama kapitülasyonlar İstanbul'un statüsü gibi konularda İsmet Paşa taviz vermeyince Şubat 1923'te kesildi.
O sırada İstanbul'daki hava nasıldı? Belirsizlik sürdü mü?
Belirsizlik arttı tabii. Aylarca sürdü kesinti, askerler hala şehirdeydi. Ama Anadolu'daki zaferin özgüveni vardı artık. Geri dönüş olmayacağı hissi güçlüydü. Nisan 1923'te görüşmeler yeniden başladı ve 24 Temmuz 1923'te Lozan imzalandı.
Ve anlaşmanın onaylanmasıyla sıra İstanbul'un tamamen kurtuluşuna geldi.
Aynen öyle. Anlaşma onaylanınca İtilaf kuvvetlerinin şehri boşaltma süreci başladı. Yaklaşık 6 hafta sürdü bu.
Son tören ne zaman yapıldı?
5 Ekim 1923, Dolmabahçe Sarayı önündeki rıhtımda müttefik generaller bayraklarını Türk ordusu adına şehri teslim alan Selahattin Adil Paşa'ya teslim ettiler. Son kez Türk bayrağını selamlayıp gemilerine bindiler ve gittiler.
Ve ertesi gün 6 Ekim 1923, o tarihi gün.
Evet, 6 Ekim sabahı Şükrü Naili Paşa komutasındaki 3. Kolordu, on binlerce İstanbullunun gözyaşları, alkışları, çiçekleri arasında şehre girdi.
Geldikleri gibi gittiler.
Aynen öyle. Mustafa Kemal Paşa'nın 5 yıl önceki sözü gerçek oldu, 5 yıllık kabus bitti İstanbul için.
Bu 5 yılı özetlersek, ilk şok, fiili işgal, baskılar, sansür, sürgünler, iki İstanbul bölünmesi.
Ama bir yandan da Sultanahmet mitingleri gibi direniş kıvılcımları, Anadolu'dan gelen umut ve en sonunda Lozan'la gelen özgürlük.
Gerçekten de İstanbul'un tarihinde belki de fethi kadar önemli bir dönem bu.
Kesinlikle. Çok derin izler bıraktı şehirde. Başkenti Ankara'ya kaptırdı belki ama milli mücadelenin kalbi olmasa da önemli bir damarıydı.
Cumhuriyete giden yolda kritik bir rolü var.
Tüm o acı tatlı hatıralar bugünkü ortak belleğimizin bir parçası.
Aynen öyle. İhanetler, kahramanlıklar, çileler ve özgürlük. Hepsi bu şehrin ve ülkenin hikayesi.
Peki bu 5 yıllık deneyim bize bugün ne söylüyor? O keskin ayrışmalar, işbirlikçilik, direniş gerilimi, farklı toplulukların farklı deneyimleri.
Bize toplumsal dayanıklılığı, milli kimliğin nasıl inşa edildiğini düşündürüyor sanırım. Ve de bir hafızayı. Neleri hatırlıyoruz, neleri belki de unutmayı tercih ediyoruz.
Halının altına süpürüyoruz belki de.
Olabilir. Bu deneyim bize en zor koşulda bile umudun yeşerebildiğini gösteriyor. Ama şu soruyu da sorduruyor. Bir toplum böyle travmatik bir deneyimden sonra nasıl tam olarak iyileşir, nasıl bütünleşir?
O iki İstanbul arasındaki yarık nasıl kapandı mesela?
İşte bu önemli. O farklı anlatılar bugünkü kimliklerimizi nasıl etkiliyor? Belki de en önemli ders şu. Geçmişin acılarını unutmadan ama onlara takılıp kalmadan farklılıklarımızla ortak bir gelecek nasıl inşa edilir?
Üzerine düşünmeye devam etmemiz gereken bir soru, kesinlikle.